Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere çok önemli bir duyuru videosu değil ama çok önemli bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yanlış duymuş olmadıysam bütün hile dosyası çıkaran herkesi oyun banlamış ve oyundan uzaklaştırılma almışlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar, dediklerimin hepsi çıkmaya başladı. Dediğim gibi banlama sistemi gelsin demiştim. P U B G gibi olsun demiştim ve oyundan at, atılsın demiştim. Ve bu da arkadaşlar gelmiş. Bu V bir nokta sekiz sürümünde de bütün hile dosyası kullananlar, yani hileli olanlar atılmış arkadaşlar. Dediklerimiz yerine oturmaya başlıyor. Daha doğrusu Talha ile benim dediklerim, Talha kardeşim ile benim dediklerim yerine oturmaya başlıyor. Şöyle bir yük seçelim. Güzel bir parası var. Ama ben almak istemiyorum. Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Hemen alalım. Ülker çikolatalı gofret aldık. Hemen şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi dediklerimiz yerine gitgide pat diyerekten oturmaya başlıyor. Gerçekten de bu beni çok mutlu etmeye başladı. Yani bu ne demek oluyor? Talha kardeşim ile benim dediklerimi yapımcılar Seçkin Demir Bey getirmeye çalışıyorlar anlamına geliyor. Bu da gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Yani çok mutlu oldum. Şimdi öncelikle yolda gittiğimiz noktada galeri olursa Volvo alabiliyor muyuz diye bakacağım arkadaşlar. Eğer Volvo alabiliyorsak sizinle birlikte bu videomda da Volvo alacağız. Sizlere demiştim, evet iki hafta boyunca video atamayacağım demiştim ama atıyorum arkadaşlar. Çünkü sizleri fazla boş bırakmaya içim el vermedi. Dedim canlarımı boş bırakmayayım. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar banlama sistemini bu sürümünde getirmişler. Ve hileler, hile dosyası kullananlar, hile yapanların hepsi banlanmış. Bu da ne demek oluyor? İşte dediğim gibi herkesin, yani Talha kardeşim ile benim dediklerimiz artık oyunda yerine oturmaya başladı. Ben bakın iki üç videodur diyorum, işte banlama sistemi gelsin, oyundan atsın falan filan diyordum ve bu yaşanmış. Hemen hemen yanlış duymadıysam iki gün olmuş daha bu olayın yaşanalı arkadaşlar.
Tır çok geç durdu ya. Hemen girelim. Volvo varsa Volvo'muzu alalım. Abi be. Şimdi dede var. Scania. Scania da güzel aslında. Hadi be, bir Volvo çıksın be. Arkadaşlar alamıyoruz. Elimde dört yüz elli dört, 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 beş, altı yüz dört binim oluyor. Abi yetmiş bin lazım bana, yetmiş bin. Abi be, bana yetmiş bin lazım. Arkadaşlar yetmiş bin daha kasayım. Altımızda Volvo'muz olacak inşallah. Ben dediğim gibi arkadaşlar buraya, bu noktaya işte hiç hile kasmadan, yani hile yapmadan, elimin emeğiyle, elimin hakkıyla geldim. Siz de böyle yaparaktan çok kolay bir şekilde elinizin emeğiyle, haram para ile değil helal para ile buralara gelmiş olursunuz arkadaşlar. Bakın ben helal para ile, elimin emeğiyle buralara geldim. İnşallah Volvo'da alacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar V bir nokta on versiyonunda sürümünde banlama sistemi tam yerine oturacak şekilde yüzde yüz geliyor. Şimdi nereden biliyorsun diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu ben Seçkin abiye sordum. Arkadaşlar Instagram'dan yazdım. Ee, maalesef ki fotoğraf ekleyemeyeceğim. Çünkü hiç dediğim gibi edite falan uğraşamayacağım. Ee, izleyin yeterli olsun. Ama bana güvenen kardeşlerim varsa, inan, inanan kardeşlerim varsa, inanmayanlar da kendileri bilir. Ben Instagram'dan sordum arkadaşlar. Instagram'da bana verdiği cevap evet, V bir nokta on sürümünde bir dahaki gelecek olan güncellemesinde banlama sistemi yerine oturaraktan gelecektir dedi. Ama V bir on sürümü net bir getirilecek güncelleme olaraktan değil dedi. Yani net olaraktan V bir on sürümünde getirilecek değil dedi. İlerleyen ondan sonraki güncellemelerinde de getirilebilir dedi. Ama dedi bu sürümünde hile yapanları banlatmayı oyunun hafızasına yerleştirdik dedi. Hile yapanları otomatikmen banlıyor dedi. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi üçüncü şeyimize gelelim. İnşallah yeşil yanıyordur. Yeşil lan. Hadi. Yok lan.
İşte üçüncü olaraktan ise arkadaşlar ben yeni bir intro yapmaya çalışıyorum ama maalesef ki bulamıyorum. Ya beğendiğim yok. Bu bir önceki şu pandadan da sıkılmıştım açıkçası, yalan yok. O yüzden arkadaşlar o introyu sildim. <clears throat> iki üç gündür yeni bir intro bulmaya çalışıyorum. Lan bilmem ne ettiğimin arabası bot. Ulan yapay zeka nasıl geçtin yanımdan öyle lan? Tövbe. Hayvan gibi geçti be. Her neyse. İşte dediğim gibi arkadaşlar, yani siz intro çok güzel bir şekilde intro yapabiliyorsanız, dediğim şekilde tabii ki, lütfen yorumlara yazın. Discord sunucuma gelin. Gelemiyorsanız ise arkadaşlar ben Instagram'ı sildim. Ee, yapacak bir şey yok. Instagram, e, Discord'a gelin, yapabilen varsa, Discord'a gelen bilen varsa yorumlara yazsın. Lütfen e, gelin Discord'a, bana oradan özelden ulaşın. Dediğim şekilde bana intromu yapın. Ya da hiç bilmeyeniniz varsa ben kendim artık yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu yolu sizinle bitiremeyeceğiz arkadaşlar maalesef ki. Çünkü bayağı bir uzun video olur. Şöyle bakalım. Zaten yedi dakika olmuş bile. Her neyse arkadaşlar. Bir de Ford F-Max'in ya iki bin on dokuzundan kalır hiçbir yanı yok. Birazcık evet iyileştirmeleri olmuş. Çekil dayı. Arkadaşlar yüz yetmişi vurur muyuz? Of vurduk be. Helal ke helal helal. Arkadaşlar paramız helal ya. Paramız helal ya. yüz yetmiş beşi vurduk yani, ne olmasın. Her neyse lan, ellerinden öperim. Aa, modifiye merkezi. Arkadaşlar bir modifiye çeker miyiz diyecektim de. Volvo'ya yaparız ya. Aha efendim neyse. Şöyle bir modifiye merkezine girelim. Şöyle. Burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Dediğim gibi banlama sistemi geldi artık. Talha kardeşim ile benim dediklerimiz yerine oturmaya başladı. Buradan zaten yalan söylemediğimizi hepiniz anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hay hay efendim, iyi izlemeler.